Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla birlikteyiz. O zaman videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tabi abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, evin içinde bayağı bir dekorasyon yaptım. Şimdi size göstereceğim. Böyle bir eve ineyim. Şurada Shulker farmından aldığımız eşyalar var. Şu arkada bir tane var da o zaten boş. Burada zümrütler var. Burada da böyle mutfak gibi bir tane oda yaptım. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Burada böyle zırh askılarının üstüne cam koydum. Buraya geldim, lodestone yapıştırdım. Ben de netherite olduğunu unuttum. Gidip yeni netherite aldım. Bu bölümde arkadaşlar bir Enderman farm yapacağız. Şimdi benim End'e gitmem lazım. O zaman ben şimdi direkt End'e geçeyim. Bu seride güzel olan şey End bize çok yakın. Nerede o? Malzemelerimizi göstereyim arkadaşlar. Nerede bu? Gidip End'lerden taş kazdım. Biraz da uğraştım gördüğünüz gibi. Şuradan direkt geçelim. Tamam, ilk geldiğimizde yapacağımız şey buraya gelip şalkırı açayım bir. Şimdiden değil bak, su koyacağız ama şimdi değil. End taşı alıyoruz. Şalkırı kırıyoruz. Buradan su yerleştiriyoruz ve suyla birlikte de iniyoruz. Tamam arkadaşlar, şimdi şu şekilde bunu aşağı getiriyoruz. Bunu yapabileceğiniz en düşük seviyeye getirmeniz lazım. Ben sıfıra kadar getirmeye çalışacağım ama.
Tamam, geldik. Şimdi tekrar yukarıya çıktık. Bu bloğu kırdık. Suyu alıyoruz ya da tekrar koyacağız. Koy tekrar. Şimdi su inene kadar ben bir yemek yiyeyim. Gelip buradan 2 stek yaprak alıyoruz. Bir de biraz taş alalım. Şunları da alalım. Gerekli olabilir. Tamam, şimdi aşağı iniyoruz suyla birlikte. Düzgün inebilirsek tabi. En alt bölge neresi? En aşağısı burası. Buraya geliyoruz. En alta bir tane koyuyoruz. Tamam, bende ipeksi var. Suyu alabiliriz artık. Ben gene bir suyla birlikte ineyim. Şimdi ikinci şeyi de getiriyoruz. Diğer seki de getiriyoruz. Bu burada kalsın aşağı düşme ihtimalinde. Buradan hepsini koyuyoruz. Tamam, şu şekilde hepsini koyduk. Şimdi taşları alalım bir. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 yapalım. Şu taraftan bunun dışında 4 tane ekledik. Şimdi buradan da 2, 3, şuradan da bir tane koyalım. Az önce gibi düşmeyin. Buradan bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ondan sonra aynı şeyi buradan yapıyoruz. Kaç oldu? Yaptık. Şimdi bu şekilde dolduracağız da ortada 3'e 3'lük bir yer kalacak. Tamam, ortada şöyle 3'e 3'lük bir boşluk kaldı. Onu da şalkırı açaraktan alıyoruz. Bunu da kırayım. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Ama ondan sonra gelip bu şekilde değil, nasıl? Şu şekilde yerleştirebilsem. Yerleştirdik. Ondan sonra önlerini kırıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz burayı. Ondan sonra bunları getirip koyuyoruz şu şekilde. Bunu getir. Bu şalteri getir. Pistonu getir. Bu da getir. Ardından kızıl taşları getiriyoruz. Bu şekilde shift basıp koyuyoruz buralara. Buraya bakacak şekilde bir tane piston. Şunu koyuyoruz. Bu buraya mı değil.
Bu şekilde getiriyoruz. Şalteri açıyoruz. Şalteri şu şekilde koyup açıyoruz. Ondan sonra gelip şöyle şu şekilde yapıyoruz. Bunu yaptığımızda gördüğünüz gibi şu şekil olacak. Tamam, bu böyle kalacak. Ondan sonra geleceğiz. Şuraları kapatacağız. Bunlardan alıyoruz. Alabildiğimiz kadar. Toprak da alıyoruz. Şuradan evet toprak aldık. Bir stek yetmeyecek. İkinci stek de alalım. Tamam, buradan 1, 2, gel. Şunları kır. Şu şekilde etrafa koy. Yani ortada 3'e 3'lük bir boşluk olacak. Gel şuraya. Bütün her yeri kapatıyoruz. Sonra bunları getirip bu şekilde 1, 2 yükseliyoruz. Ve bunu her tarafa yapıyoruz. Bir taraf dışında onu söyleyeceğim. Bak şu taraflar, şunlar boş kalacak. Tamam, yaptık. Şimdi bir blok koyuyoruz. Üstüne bir blok daha. Gelip bunu yapıyoruz. Shift basıp alttakini kırıyoruz. Ve aynı şeyi devam ettiriyoruz. Tamam, yaptıktan sonra her yere şunlardan koyuyoruz ki buraya teleport edemesinler. Geldik şimdi buraya 1, 2 yükseldik. Tekrar koyduk. Bunları kırıyoruz. Buraya bir tane. Bu şekilde böyle bir tabaka oldu. Bundan 12 tane yapmamız lazım. Yani 11 ekleyeceğiz. Bununla birlikte 12 olacak. O zaman ben yapıp geleyim. Bunu koyayım. Tamam, şimdi 12 katman olduk. Bu 12. katman.
12. katmanda şunu yapacağız. Endstone'unda sanırım daha çok doyuyorlar. Onu bilmiyorum ama sanırım, emin değilim. Ha, olmaya da bilir ama şalkırı açıyoruz. Bütün hepsini alıyoruz. Hepsini al, hepsini. Bu arada arkadaşlar eve gittim, tekrar roket yaptım, tekrar geldim. Koyun oluşmasını falan bekledim. Yani çabama bir like atarsınız mutlu olurum, sevinirim yani. Tamam, şimdi buradan bu 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Bunu her taraftan yapıyoruz. 3. Tamam, bitti. Şimdi gelip buradan gidiyoruz. Bakalım tam karşısına geçebilir miyiz? Tam karşısına geçtik sayılır. Tekrar buradan da oraya kadar gidiyoruz. Tam gitmişiz. Bu şekilde tamam. Kalbim durdu. Şimdi ben bunu öldürmeyi denesem. Aşağı düşerek öldü. Tamam, araları kapatıyoruz şimdi. Geldik en sıkıcı bölüme. Oh, sonunda bitti. Şimdi tuzak kapıları nerede? Tuzak kapısı. Boşalttı, tamamen boşaldı. Tuzak kapılarını getir. Buraya bir tane. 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 Hepsini açalım bir. Fazla getirmişim zaten. Ben ortaya koyacağım falan mı zannettim yani. Tamam, şimdi bunları getiriyoruz. Altın elmayı da getir. Getir. Ben ortaya bir tane blok. 3 blok koyduk buraya. Buraya bunu koyduk. Şu toprakları kıralım bir. Tamam, bunu koyduk. Şimdi nereden blok koyabiliriz? Buraya bir tane koyayım. Çıkayım. Buraya bir tane koyayım. Bunu kırayım.
Şimdi gelip bunun etrafını saracağız. Ya birisi bana sinirlendi beni. Ya bak yeni bir tane dayanamam. Şimdi buraya bir tane koyduk. Bunu koyduk. Etrafını kapla şu şekilde. Şuraya da. Ya git lan git git. Tamam, buraya merdiven getiriyoruz. Nerede merdiven? Merdiven aşağıda herhalde. Tamam, merdiveni buldum. Şuraya koyayım. Tamam. Buradan artık Endermite'i getireceğiz. Minecart var mı bende? Tamam, gidip bir tane minecart aldım. Onu şimdi buraya koymayacağız. Tamam. Hadi. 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 Şunları da ekleyeyim de. Lan hadi çıkmıyor mu? Lan niye çıkmıyor? Çıktı. Çık. Çıktı. Şimdi gel bir. Oldu. Şuna isim de verelim. Yaklaşamıyoruz ki adama. Şunu kırmam lazım. Al ismini. Tamam yeter ya. Küçük bir varlıksın. Vurmak istemiyorum. Anneni babanı çağırırsın. Şu şekilde oldu. Tamam, şimdi böyle bütün toprakları kırıyoruz. Kıracak da bak, altındakini bloğu kırdım. Tamam, şu şekilde kırdım. Farmımız hazır. Gördüğünüz gibi Enderman aşağı düştü. Bu şekilde saldırıp aşağı düşüyorlar zaten. Farmın da temel mantığı bu. Gördüğünüz gibi buradan düşüyorlar. Ben de vurup experience'larını alıyorum. Artı buradan da göz geliyor. Nerede?
Bak buraya toprak gelmiş mesela. Şuraya bakalım 4 tane. Burada 4. Buraya gelmemiş daha. Bu şekilde geliyor. Ben de buradan tek vuruşla kırıyorum. Bunu da koyalım. Yukarı çıkalım bir bakalım nasıl çalışıyor. Buradan böyle. Hatta ben yakında buraya beacon falan koyarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar şöyle geliyor. Seni de ittireyim hatta. Sen görüyor musun? Bak burada Endermite var, görüyor musun? Lan adam öldürüyordu beni. İki kalpte saldı anca. Lan salın bir ya. Ne? Nasıl birisiniz artık? Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt 16 level oldum. Mesela şunları kıralım bir. Bakalım bir buraya. Buraya değil. Bak burada 3 var, 4 var, 7. Burada 15. Burada 16 artı 7'den kaç oldu ben de bilmem. Eğer atmak istiyorsak da şuradan şu şekilde atıyor gördüğünüz gibi. Ha bak bana gelmesin. Şuradan at. Şuradan atıyor. O zaman benim videom bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.